Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Umarım arkadaşlar. Bugün kolektife niyet aldığım bir açılım olacak. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman videolarıma, videoma denk gelir iseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alın arkadaşlarım. Bugün şöyle bir açılım yapalım. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bunun açılımını yapmak istiyorum bugün arkadaşlar. Hemen başlayalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor diye soralım hemen kartlarımıza arkadaşlarım. Sizler de niyetlerinizi alarak benimle rezone olmaya çalışın kartlarımızı hazırlarken arkadaşlarım. Bakalım bu kişi, aklınızdaki partneriniz sizin için, sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bunu hemen soralım beyefendimize, hanımefendimize. Tabii ki de tarotumuzu da alalım. Şöyle iki buraya. Bu da gelmek istedi. İki buraya arkadaşlar. Sizin hakkınızda ne düşünüyor aklımızdaki kişi? Evet arkadaşlar, hemen kartlarımızı da açalım.
Son açılımlarımızda hep Azize'yi veriyor bize. Bu partneriniz genelde hep Azize'yi vermeye başladı. Kupa onlusunu vermeye başladı. Genelde yine düğün kartı, ne bileyim evlilik kartı veriyor son açılımlarımızda arkadaşlar. Kartlar hazır. Hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Çubuğumuzu da aldıktan sonra. Evet, bu kişi seninle diyor. Böyle bir düşünce içinde partnerinizin. Seninle ilgili bizim aramızda karmik bir bağlantı olduğunu düşünen ben artık sana doğru gelmek istediğimi, o bulunduğu ortamdan hoşnut olmadığını, harekete ve eyleme geçmek istediğini araba kartıyla arkadaşlar size ne kadar gelmek istese de dokuzlu zaman süreçlerinde bu kişi sizin de onu beklediğinizin bilincinde olduğunu bize söylüyor. Siz de onu beklediğinizin bilincinde bu partneriniz arkadaşlar. Siz de onu böyle kara kara düşünerek bekliyorsunuz. Çünkü siz bu partnerinizle ayrılık yaşayan sizlersiniz. Mesafeyi koyan sizlersiniz. Siz kendi karanlığınızı kendiniz seçtiğinizi ve bu aklınızdaki partnerinizin bu içe dönüşü, kendi kabuğuna çekilişi sizin ayrılığa sebep olduğunu bize söylüyor. Ve siz de bu ayrılıktan sonra bir çöküş, bir sıkıntı, uzaklaştığınız, bu partnerinize sırt döndüğünüz, ayrıldığınıza dair bu mevzular ve mesafeli olan siz, beni dinleyen arkadaşlarım, siz buna mesafe koyduğunuz durumdan kaynaklı siz de bir iç çöküş, ruhsal bir sorunlar, ruhsal çöküşler içinde geçirdiğiniz bir zaman süreci olduğunu bize söylüyor. Ama şimdiki sürecinizde sizler şunu düşünüyorsunuz. Bu ilişkiye beni dinleyen arkadaşlarım çok fazla emek vermiş ve aklınızdaki partneriniz de bunun bilincinde. Diyor ki sen bu ilişkiye bana kendini resmen adadın. Çok emek verdin. Çok benim için kendi benliğinden bile çıktın. Bütün hayatını bana adopte ettin. Bütün hayatını bana adadın diyen bir partneriniz artık bilince geldiğini söylüyor. Şimdiki sürecinde adalet de bir takım işliyor arkadaşlar. Bu durum, içinde bulunduğunuz bu durum kişiye karşı adil olan sizler, haksızlığın farkına varmış olan bir partneriniz var. İlahi adalet işlediğini hayatındaki olumsuz olaylardan dolayı sistemin getirdiği, dayattıkları bir takım size yaptıkları haksızlıklardan dolayı bu kişi şu an adalet tecelli ettiğini bize söylüyor. Bu kendi içine dönen bu partneriniz içindeki o sınırları ve hayatının gayesini keşfetmeye çok çalışmış. Gittiği bütün yolların aslında kendinden geçtiğinin de bilincinde olduğundan kaynaklı sekizli geçen bir zaman sürecinde korku içinde bu kişi kendi kendini hapsetmiş, kendi o zorlu süreçleri atlatmaya çalışmış, sizi unutmaya çalışmış, kendi yaptıklarını sineye çekmiş ve bu sineye ne kadar da çekse vicdanı el vermiyor arkadaşlar. Vicdanı bu kişiyi durdurmuyor. Vicdan azabı yaşıyor. Ve bu partneriniz diyor ki bana söylediğin her cümleyi başa sarıp sarıp yeniden düşünüyorum. Sanırım sen haklıydın. Bu partneriniz konuşmalarınızı tekrar tekrar bir cümleleri, söylediğiniz o cümleleri tekrar tekrar başa sarıp yeniden konuştuğunuz bu partnerinizle aranızdakileri düşünüyormuş. Sanırım sen haklıydın diyen bir sevdiceğiniz var karşınızda arkadaşlar. Ve sizden bu yaptıklarından dolayı kendini korku içinde hapsolmuş hissediyor ve durağan bir enerjiden, durağan bir süreçten geçilmiş. Ne kadar da sizden haber almaya çalışsa da, ne kadar da sizden ne bileyim gizli gizli haberdar olmak istese de hep bir durağanlık yaşamış. Kendi içsel dünyasında da dönüşlerinden kaynaklı sorgulamalar yaşadığını bize söylüyor aslında. Ve arkadaşlar güçlenmeye çalışıyor. Egolarını artık bu egosal durumlarını tamamen bitirmek, kalbiyle hareket etmek istediğini de ve güçleneceği bir dönem. Bu ayrılık, bu eril, yani bu ayrılığınız bu partnerinize arkadaşlar bir benlik yaşatmış, güçlenmesini sağlamışsınız. Güçlenip o egosal durumlarını artık atmasını, bitirmesini isteyerek size kalbiyle gelmesini istemiş olduğunuzu söylüyor kartlar. Arkadaşlar bu da zaten egosal durumlarını bitireceği bir süreç. Çünkü siz onun azizesisiniz. Azizesiyle böyle evlenmek, yuva kurmak istediğini de düşüncelerinden geçirmiş olduğunu bize söylüyor. Çünkü çok emek verilmiş bir ilişki var. İlmek ilmek işlenmiş arkadaşlar. Bu kişinin içine de ilmek ilmek bu sevgiyi kazımış, işletmişsiniz.
Ve şu anki sürecinde arkadaşlar bir yolculukta olabilir. Şehir mesafeniz olabilir. Şehir mesafenizden kaynaklı onlu geçen bir zaman sürecinde çok fazla bu partneriniz kaygılanma yaşıyor. Kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntüsü var, endişesi var, tasalanması var diyebilirim size arkadaşlar. Ayrı olduğunuz o süreçte başka birini, başka bir partner bulursunuz düşüncesi bu kişi tasa ve keder içinde olduğunu bize söylüyor. Çünkü bu kişi acemice davranmış size. Bu kişi toyca davranmış. Böyle adam ol deriz ya, adam gibi adam sizin karşınızda olamamış. Hep toyca, ne bileyim saçma sapanca sizinle konuşma tarzında bulunduğundan dolayı bu kişi acemiliğini de çok fazla yaşamış olduğunu bize söyler. Karşısındakini, yani size sizin için şöyle düşünüyor arkadaşlar. Korkuyorum diyor. Çekiniyorum ve kuşkuda duyuyorum aslında diyor. Sadakat duygusunu sadece ben sende hissettim, sende yaşadım. Evet ben sana çok fazla güveniyorum ama ilişkimizde ve güven konusunda ben seni hüsrana uğrattım ve güvenini sarstım diyen bir partneriniz var aslında. Evlilik kartı ve kupa onlusu evlilik kartı arkadaşlar. Bu güvensizlikten dolayı evlilikten caymış, evlilikten dönmüş ya da arkadaşlar sizler evlisinizdir, ayrı yaşıyorsunuzdur ve bu güven artık güvensizlikten dolayı evliliğinizi bir türlü bir araya getirip eski günlerinize dönemediğiniz, çünkü güven bittiyse her şey bitmiştir diyen bir siz varsınız arkadaşlar. Bu kişi size azizesi olarak gören bir partneriniz var. Dolunay süreçlerinde bu kişi bir takım farkındalık yaşamış ve bu farkındalığı yaşatan kişi de sizsiniz bu kişiye arkadaşlar. Bu kişi yardım eli isteyebilir. Bir evcil hayvanınız varsa bununla çok fazla haşır neşir olduğunuzu da düşünen bir partneriniz var. Artık bana ilgilenmiyorsun. Kendi o can dostun, evcil hayvanlarla daha çok zaman geçiriyorsun ve sizler içsel bilgilerinize, siz azize olarak vicdanınızın çok fazla olduğunu bize söyler partneriniz. Geleneklerinize, göreneklerinize de aslında bağlısınız. Sezgilerinize güvenen, kendi içinizde dönmüş ve kendinizle yüzleşen, içgüdülerinizi dinler, gizemli kadın, gizemli kişi, gizemli erkek, aziz olarak alabilirsiniz. Beni dinleyen erkek danışanlarım için de arkadaşlar. Gizemli biri olduğunuzu düşünüyor.
Ve senin bu gizemliliğinden dolayı sana her an çekiliyorum diyor. Size çekilen bu gizem, siz ne kadar gizemli davranırsanız bu kişi size daha çok bağlanıyor, daha çok sizin tarafınızda bir adım eylem istediğini de bize söylüyor aslında azizesini arkadaşlar. Bu kişiyi dengeye getiren de sizsiniz. Bu çok fazla size dengesizlik ve adaletsizlik yaptığından dolayı bu kişiyi dengeye getiren siz olduğunuzun düşüncesi içinde olduğunu ve seninle bir yuva kurmak ya da temeli sağlam bir ilişki istiyorum diyor. Refah başlayacak. Burada da birli geçen bir süreçte refah başlayacak. Temeli sağlam bir ilişkiyi bizim aslında diyor. Bizim ilişkimiz temeli sağlam, kökleri sağlam diyen ve ben senden kopamıyorum. Ne kadar da geri dursam, ne kadar da sessizlikte durağan bir enerjide de olsam, egolarımla da, egosal da sana davransam, sen beni terk ettiğinden dolayı senin bu gizemliliğin, senin bu içe dönüşün, senin bilgili olman, artı arkadaşlar sizin dişil enerjiniz ya da eril enerjinizin yüksek olması bu kişiye de çok cazip geldiğini ve size çekildiğini ve ulaşılmayan kadın, ulaşılmayan bir erkek olarak sizi gören bu partneriniz arkadaşlar artık refah başlasın bizim hayatımızda, bizim ilişkimizde. Çünkü bu partner geçmişte bir üçüncü kişilere bu ilişkiye dahil etmiş. Bu anne olabilir, iş olabilir, kariyer olabilir, ne bileyim arkadaşlar olabilir. Bu nedenle bu bir üçüncü kişilerin varlığı sizin ayrılmanıza, sizin aranızın açılmasına sebep olduğunu ve bu nedenle kıskançlıklar, ayrılıklar söz konusu olmuş olduğunu ve siz kıskandıysanız bu partnerinizi bundan vazgeçmelisiniz dedi kartlarımız, meleklerimiz arkadaşlar. Evet, iki tarafında bu sizi düşünen aklınızdaki partneriniz, siz de o da karşılıklı bir iki tarafında birbirinden gizlediği şeyler söz konusu olabileceğini, evet eski ilişkilerinizden alınan yaralarınızdan dolayı şimdiki bu partnerinizle ilişkinizde kendinizi saklıyorsunuz. Her an tetikte olun. Bu kişi bir iletişim istediğini bize söyler. Çok yavaş ilerlemiş bu partner. Çok yavaş ilerlemesinden kaynaklı yavaş ve durgun dönemlerden geçilen bu ilişkide bu partner sabır gerektiren durumlarla sizi karşılaştırdığını bize söylüyor. Çok ağırdan almış, suskunluk çok yaşanmış bu ilişkide, inzivaya çekilen sizler karşılıklı olarak duygularınızı kendi içinizde sorgulamış, durup düşünmüş ve zamana bırakmış olduğunuzu bize söylüyor düşüncelerinde.
Bilinmeyen, tanınmayan yeni, yepyeni olarak sizin karşınıza gelmek istiyor arkadaşlar. Bilmediğiniz, tanımadığınız o yönleriyle size gelmek istediğini, aşkta yenilik istediğini, artık eski sana yaptığım o hareketleri, eylemleri bırakıp yepyeni adımlarla, senin tahmin edemeyeceğin adımlarla gelmek istiyorum. Çünkü ben seni ilk görüşte aşık oldum, çarpıldım diyen ve her geçen zaman diliminde ben sana yeniden yeniden aşık oldum diyen bir partneriniz söz konusu ve sizinle de <coughs> iletişim isteği çok fazla arkadaşlar en yakın gelecekte ve gideni bekliyorum diyor. Bakar mısınız? Yalnız kalmış ve sizi bekleyen bir partner söz konusu. Ne kadar da yalnız kalsa yine bir acemilikle size gelme ihtimali var arkadaşlar. Bu sizin partneriniz toy bir kişi. Toy olduğu kadar da biraz bencil. Bencilliğinden kaynaklı egosal durumlara, inatlılık durumuna geçtiğini ama bunları yaptıkça da tasalandığını, sizi kaybettiğini, kaygılandığını ve bu ilişkinin sonucunun kötüye gideceğinin korkusunu da yaşadığını bize söyler. Evet, ben seni bekliyorum diyor size. Diğer insanların sözlerine ve davranışlarına karşı artık kendimi korumaya aldım. Kendi fikirlerimi, kendi duygularımı, fikirlerimi, düşüncelerimi savunmaktayım, savunuyorum. Kimsenin söylediklerine artık kulak asmıyorum. Arkadaşlarımın beni yoldan çıkarmalarına, sözlerine inanmıyorum. Kendi fikirlerim ve düşüncelerim, duygularımla yola çıkmak ve savunduğum bir dönemdeyim diyen bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Bu kişi şu an dediğim gibi uzak bir mesafeniz varsa bu uzak mesafeden doğru size gelmek istediğini, bir göreve gitmiş ise bu kişi arkadaşlar bir kurumda çalışıyorsa, bu kurumda görev olarak şehir mesafeniz varsa, şehir ayrılığınız varsa oradan da sizinle görüşme sağlayabilir ya da oradan geldikten sonra sizinle bir görüşme isteğinin olabileceğini ve size üçlü geçen bir zaman sürecinde en yakın gelecek süreçte size bir teklifle gelmek istediğini, bir hediyeyle gelmek istediğini de bize söyler. Artı arkadaşlar bir söz verebilir, teklifte bulunabilir. Hani evlilik demiyorum çünkü burada ikidir evlilik kartı çıkıyor ama mutluluk ve tamamlanmak istediğini de bize söylüyor. Sizin bu ayrıldığınız partneriniz çok acı yaşadığını, adaletin işlediği bir dönemden. Çünkü bu sevgiyi bu kişiye siz ilmek ilmek işlettiğinizi söylüyor.
bize. Seninle benim aramda karmik bir bağlantı var. Ben bunun bilincini yaşıyorum. Evet, bana söylediğin bütün cümleleri tekrar tekrar düşünüyorum. Çünkü sen haklı olduğunun bilincine ve kanaatine gelen benim diyen bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Bu kişi sizden uzaklaşamaz. Bu kişi sizden ayrılamaz. Bu kişi çünkü sizi seviyor, sizi özlemiş, sizi özledim. Yani seni özledim diyerek bir mesaj da atabilir. Seni seviyorum diyerek bir mesaj da atabilir. Çünkü bu partner inanın ki bir üçüncü kişileri dahil ettiyse bunları tamamen kapattığını, bitirdiğini bize söylüyor. Size artık yönelmek istiyor. Sizinle bu aşkı tekrardan canlandırmak ve hayatınıza bir yön verip o yönde ilerlemek istediğini bize söylüyor bir nevi aslında. Çünkü bu kişi azize, sen benim azizemsin. Siz onun için ulaşılmaz bir dişil enerji, bir eril enerjisiniz. Çünkü sizinle tamamlanmak, yuva kurmak, çoluk çocuğa da kavuşmak istediğini bize söylüyor partneriniz arkadaşlar. Size bunları söylemek istermiş. Sizin hakkınızda bunları düşünen bir partner var karşımızda arkadaşlarım. Son olarak da Rumi'miz bize bir şeyler söylesin bakalım bu ilişki adına diyelim. Rumi'den bir tane bakalım bu ilişki adına ne diyecek bize. Partnerinizin düşüncelerini bakalım bu açılıma net bir kartla cevap verecek mi Rumi'miz? Hemen bakalım. Ay arkadaşlar, kadehlerin onlusu. Üçtür tamamlanma kartı çıkıyor. Bakar mısınız? Rumi de kadehlerin onlusu verdi. Dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim diyor. Seninle diyor dünyayı diyor eğlence haline getiririm. Cennetim, bu dünya benim cennetim olur seninle bir olursam. Evet, gül bahçesine benzetirim bu hayatı seninle bir olur ise bu dünyayı diyen bir aklımızdaki partneriniz var. Rumi de sizinle bir olmak, tamamlanmak isteyen, sizin hakkınızda düşüncelerini Rumi'mizde kupa onlusuyla bize, kadehlerin onlusuyla bize mesajını vermiş bulunmakta. Bu kişi sizi seviyor, sizinle tamamlanmak istiyor, sizinle duygusal anlamda bu yolda ilerlemek ve yarım kalan bu ilişkinizi tekrardan beraberce ilerletmek istediğini bize söylüyor. Çünkü siz bu kişiyle olur iseniz bu dünya, bu hayat bunun gül bahçesine dönecekmiş. Bakar mısınız? Aklınızdaki kişi veya siz el ele, kol kola, göz göze, diz dizesiniz arkadaşlar. Rabbim inşallah bunu size yaşatsın dedikten sonra, bu görseli size yaşatsın dedikten sonra arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.